Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yildiz sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Cenab-ı Allah'ın en çok sevdiği şey kullarının kendisinden bahsetmesidir. Kullarının kendisinden bahsetmesi için bir araya gelmesidir. Ve biz de inşallah bu mana için bir araya geliyoruz. Şimdi bazı şeyler vardır. Yapanın niyetinden, yapanın halisiyetinden, safiyetinden, ciddiyetinden, birikiminden çok daha yüksektir. Mesela Kur'an okumak öyledir. Mesela namaz kılmak öyledir. Allah için bir araya gelmek öyledir. Şimdi biz Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, Cenab-ı Hakk'ın izniyle, müsaadesiyle bir araya gelmişiz ta ki Rabbimizden bahsedelim. Bir araya gelmişiz ta ki Kur'an'dan bahsedelim. Bir araya gelmişiz ta ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsedelim. Bir araya gelmişiz ta ki bu dünyaya niçin geldiğimizin üstünde duralım. Bu manayı birbirimize hatırlatalım. Şimdi pazartesi ilk başlangıçta bir hadis-i şerifle başlamıştık. O hadis-i şerif yarım kaldı. Bugün onu inşallah tamamlayacağız. Konu Allah'ın adının yeryüzünde anıldığı sohbet meclisleri. Hadis alimleri diyorlar ki, tefsir alimleri de aynı zamanda, mesela Cenab-ı Hakk'ın kulları hakkında şefkat ve merhametini ifade ettiği en yüksek manalardan birisi, işte ey nefislerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz, Allah bütün günahları bağışlar. Bazı alimler bunu demişler. Bazı alimler şimdi üstünde durduğumuz hadis-i şerif söylemişler. Allah'ın adının anıldığı sohbet meclisine katılanları Cenab-ı Hakk'ın affedeceğine dair bir hadis. Bunun şimdi altyapısıyla biz meşguldük. Allah'ı bilirsek ne olurun üstünde durmuştuk daha önce. Cenab-ı Hakk'ı bilmek nispetinde, tanımak nispetinde, Resulullah Efendimiz'i bilmek nispetinde, tanımak nispetinde, cenneti bilmek, cehennemi bilmek nispetinde Allah'a muhabbet, Allah'a sevgi, Allah'a iştiyak artık aşk derecesinde, şevki mutlak derecesinde bir hal kendini alıyor. O zaman bakıyorsunuz ki Tavus Yemeni gibi gece 1000 rekat namaz kılıyor. Abdülkadir Geylani gibi çölde 21 sene riyazet yapıyor. Namaz kılarken arş-ı âlânın gölgesinde secdeye gidiyor. Bak, Hazreti Ali gibi perdeyi gayb açılsa bizzat görsem yakinim ziyadeleşmeyecek noktasına çıkıyor. Şimdi imanın insanın aleminde yer etmesi.
Bediüzzaman Hazretleri her gece 5-6 saat ibadet yapıyor. 5-6 saat ibadet yapıyor ve bu ibadetten dolayı ayakları yara oluyor. Talebesi Molla Resul ona diyor ki, talebesine diyor ki, Molla Resul bana bir merhem ver, ayağıma süreyim, ayağıma vurayım, kendi ifadesiyle süreyim. O da diyor ki biraz nazdar, ya Seyda hocam sen de herkes gibi adam gibi namaz kılsan ayağın yara olmayacak. Bakın 5-6 saat ibadetin neticesinde ayak yara oluyor. Kardeşim diyor, fani dünyada, fani dünyada ebedi ahireti kazanmaya gelmişiz. Hem cennet talep edeyim hem rahat yatayım yapamıyorum. Bakın bir mana bu. Allah'ı tanıyanlar böyle olmuşlar. Allah'ı tanıma nispetinde koşmuşlar, coşmuşlar. Kendilerini kaybetmişler. Mevlana gibi sema dönmüşler. Bir ay büyüklüğünde ağzım olsa yıldızlar kelimeleriyle Allah'ı tesbih edeceğim demişler. Bakın nihai noktada tanınmak nispetinde sevgi, tanımak nispetinde muhabbet, tanımak nispetinde aşk, şevk en zirve noktaya çıkıyor. Şimdi tanımanın yollarını tabi üzerinde durma, Cenab-ı Hak nasıl tanınır manasının etrafına dolaşmak lazım. Fakat bugünkü mevzumuz bu değil. Ama şu bir vaka, şimdi yıllar önce Ali Uçar abi anlatıyor. 1972-73'lü yıllar diyor Güneydoğu'da. Oradaki insanlarla muhabbet ediyoruz. Bazı meseleler müzakere ediyoruz. Şimdi ben şunu görüyorum. Ağasının ağasının hatırı için ölümü göze alıyorlar. Yani bazı yerlerde aşiretler var. Aşiretin ağası var, lideri var, önde geleni var. Ve o aşiretten birisi ağasının bir göz kırpmasıyla, bir el işaretiyle ölüyor ve öldürüyor. Bak ağasının hatırı için fedakarlık gösteriyor. Hatır. Şimdi Ali Uçar diyor ki bu insanlar bilse idiler ki Kur'an'ın hatırı ağasının hatırının çok üstündedir. Bak, bu insanlar bilse idiler ki Hazreti Muhammed'in hatırı onun ağasının hatırının çok üstündedir. Ve bu insanlar bilse idiler ki Hazreti Allah'ın hatırı ağasının hatırından fersah fersah üsttedir. O zaman tarih ne kahramanlar kaydedecekti. Bakın mesele Allah'ı bilme ve tanıma meselesidir. Mesele marifetullah'tan hissement olma meselesidir. Hissesi nispetinde insan terakki ve teali eder. Hissesi nispetinde şevklenir. Hissesi nispetinde coşar. Hissesi nispetinde ibadete, insanların sulh ve selamet için gayrete gelir. Hayrun nâse men yenfe'uhum linnâs. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olmak için gayret sarf edendir. Bunun altını en ciddi manada besleyen şey de marifetullah'tır. Şimdi biz hadis-i şerife dönelim. Hatırlarsak Allah'ın yeryüzünde seyahat eden bazı melekleri vardır demişti. Onlar Allah'ın adının anıldığı, ona ibadet edildiği meclisleri araştırırlar. Meclisleri bulduklarında şöyle derler. Helummu ila hacetikum. Diğer meleklere koşun koşun, aradıklarınız burada. Şimdi melekler gelirler. Ta üst üste belki arşa kadar üst üste yığılırlar. O Allah'ın adını anan, Allah'tan bahseden, marifetullah'tan bahseden o kullara dualar ederler. Kanatlarının üzerlerine gelirler. Ondan sonra meleklerden birisi bilmesine rağmen Cenab-ı Hak ona sorar. Kullarım ne yapıyorlar? Şimdi melek diyor ki hatırlarsak, Allah'ım kulların yusebbihunek ve yukebbirunek ve yahmudunek ve yumeccidunek. Allah'ım onlar Subhanallah diyorlar, Elhamdülillah diyorlar, Allahu Ekber diyorlar, La ilahe illallah diyorlar. Şimdi bu mana hakikaten çok derin. Bediüzzaman Hazretleri 11. Şua isimli Meyve Risalesi'nin 8. meselesinde mesela diyor ki Subhanallah kelime-i kutsiyesi. Şimdi Subhanallah ne demek? Subhanallah. Allah'ı işte çekiyorsun Subhanallah, Subhanallah. Şimdi biz böyle yıllar önce 1990'lı yıllarda İnebolu'ya gitmiştik. Orada Rasim isminde hakikaten çok yüksek bir kemalat sahibi bir büyük. İstanbul'da diyor bir vaiz efendi şöyle dedi diye bize nakletmişti. Şimdi vaaz veriyor hoca efendi. Diyor ki ne o sup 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 sup. Sup diye diyor Cenab-ı Hakk'ın ne ismi var ne zikri var. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyeceksiniz. Şimdi biz kendi alemimizi aldığımızda hakikaten tesbih çeken sup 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 sup. Bakıyorsun yani 33'ü 10 saniyede sanki 100 metre koşma yarışması. Şimdi manası ne Subhanallah'ın? Cenab-ı Hakk'ı şerikten, Allah, Subhanallah demek Allah'ım senin ortağın yok demek. Kusurdan, kusur. Hiçbir kusur, yeryüzündeki hiçbir hadise, kainattaki hiçbir hadise kusur olarak addedilemez ve Cenab-ı Hakk'a irca edilemez. Allah her türlü noksandan uzaktır, şerikten uzaktır, kusurdan uzaktır. Zulümden, Allah zulmetmez. Allah kullarına zulmetmez. Alemin temelinde zaten rahmet yatıyor. Alemin temelinde zaten şefkat yatıyor. Alemin temelinde zaten muhabbet yatıyor. İyilik etmek isteği yatıyor. Kime zulmedecek? Yoktan var etmiş mahlukatı. Taş itiraz edemez ki beni niçin taş yapmışsın? Taş yokluktan varlık alemine çıktığına, Esma-i Hüsna'ya muhatap olduğuna bin şükredip öpüp başına koyacak. Bitki diyemez ki ben niçin bitki kalmışım? Yokluktan çıkartmış. Taş ve maden yapmamış, can vermiş, bitki yapmış, ona şükredecek. Çünkü verilenler vukuattır. Olmayan imkanattır. İmkanatın sınırı yok. Hakkın yok ki hak iddia edesin. Yani çok basit bir örnekle şöyle söylerler. Diyelim ki sen gittin caminin önünde 3 tane dilenci var.
Baktın durumlarına, birisini fevkalade hakikaten ihtiyaç içinde gördün, çıkarttın ona 100 lira verdin. Öbürüne çıkarttın 20 lira verdin, öbürüne de 5 lira verdin. Şimdi onlar itiraz edebilir mi? Edemez. Yani ben içimden geçerek vermişim. Zaten beraber çalışmamışız ki, beraber bir şey hak etmemişiz ki bana niye eşit dağıtmadın diyebilsinler. Ya, o manada alemin sahibine karşı kulların ve mahlukatın yapabileceği şey elhamdülillah demektir. Beni yoktan var etmişsin, varlık alemine çıkartmışsın. İlmi ilahin içinde tutmuşsun, bana bu şeref binler defa yeter. Pozisyonun nispetinde, şükrün nispetinde mükafatın ve kendine mahsus, cansız bile olsa zevki var. Biz şimdi kendi ölçücüklerimizle değerlendirdiğimizden eksikler düşünüyoruz. Ama Allah penceresinden baktığınız zaman biz şunu çok net göreceğiz ki kainatın sahibinin şefkati, kainatın sahibinin şefkati bütün şefkatleri topla okyanusta bir zerre yapmaz. Yani sen acıyorsun da, sen acıyorsun da o acımıyor mu? Şimdi Şemsettin Türkan diye bir abi vardı. Bir zamanlar dedi bir öğrenci şöyle sual etti. Hocam Afrika'nın balta girmemiş ormanlarındaki Miyam Miyam kabilesinin yani ne kusuru var ki onlar orada gelmişler, Allah'ı bilmiyorlar, cehenneme gidecekler. Şimdi ben dedim ki o senin kardeşin mi? Hayır. Dayın mı? Hayır. Teyzen mi? Hayır. Halan mı? Hayır. Sen mi yedirip içiriyorsun? Hayır. Ya sen uzaktan minicik şefkatçiğinle onları düşünüyorsun da onların öz be öz yaratıcısı, yoktan var edeni, her gün yedirip içireni, kalbini, bütün azalarını çalıştıranı senin düşündüğün gibi düşünmüyor. Senden daha az mı şefkat gösteriyor? Allah'ı bilmiyor ve tebliğ ulaşmamışsa Cenab-ı Hak onları ehli cennet kılıyor. Bakın şefkat-i ilahiyeyi, şefkat-i ilahiyenin hudutsuzluğunu biz bilmiyoruz. O zaman edepsizlik etmeyeceğiz. Sübhanallah demek bütün kusurlardan, noksanlardan, bütün her türlü menfi telakkilerden Cenab-ı Hakk'ı ari kılmaktır, uzak tutmaktır. Allah merhametsizlikten, ihtiyaçtan, aldatmaktan ve kemal ve cemal ve celaline muhalif olan bütün kusurattan takdis ve tenzih etmek manasına geliyor Subhanallah. Şimdi melekler diyorlar ki Allah'ın kulların Subhanallah diyorlar. Elhamdülillah bütün nimetler sendendir. Ezelden ebede her türlü hamd senindir diyorlar. Allahu Ekber, Allah en büyüktür haykırıyorlar ve la ilahe illallah hakikatini dem tutuyorlar. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki, hakikaten burası çok enteresan. Hel ra'evni. Şimdi Cenab-ı Hak onlar beni gördüler mi? Melekler diyor ki feyekulune la vallah ma ra'uk. Allah'ım onlar seni görmediler. Şimdi değerli dostlar bunu alalım bir kenara koyalım. Şimdi bizi Allah'a takdim ettiler. Allah'ım filanca yerde kulların. Ha, biz şimdi Ankara'dayız, kameranın karşısındayız. Siz de İnebolu'dasınız, Antalya'dasınız, Alanya'dasınız, Mersin'desiniz, İzmir'desiniz. Bazen bakıyorsun internetten ta Çin'den, Fin'den, Yemen'den ses geliyor. Herhangi bir yerdesiniz. Ha, düşünmüşsünüz ki Allah'tan bahsedilecek, Resulullah'tan bahsedilecek, dünyaya niçin geldiğimiz hakikatinden bahsedilecek. Niyet ettim Allah rızası için Kur'an'ı bir sohbet dinlemeye gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Ve Allah'a takdim ediliyorsunuz. Hadis penceresinde. Allah'ım kulların filanca yerde seni anıyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki beni gördüler mi? Şimdi biz Allah'ı görsek ne olur? Şimdi Cenab-ı Hakk'ı gören kim var? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam var. Cenneti görmüş mü? Evet. Cehennemi görmüş mü? Evet. Eşyanın melekut cephesini görmüş mü? Evet. Esma-i Hüsna'yı görmüş mü? Evet. Sıfat-ı ilahi, şunat-ı Rabbaniye'yi kendi aleminde müşahede etmiş mi? Evet. Cenab-ı Hak'la görüşmüş mü? Evet. Hazreti Muhammed nasıldı? Hazreti Muhammed nasıldı? Allah'tan en çok korkan, Allah'ı en çok seven, cehennemden en şiddetli Allah'a sığınan, cennete en kuvvetli ümit besleyen. Bakın. Ve alem onun yüzü suyu hürmetine yaratılıyor. Efendimiz ferman buyuruyor. Benim bildiğimi bilseydiniz, benim bildiğimi bilseydiniz, az güler, çok ağlardınız. Sıcak döşeklerinizi terk ederdiniz, dağ başlarına çıkardınız. Feryat feryat cehennemden Allah'a sığınırdınız. Benim bildiğimi bilseydiniz. Bir hakikat bu. Ha, şimdi Cenab-ı Hak meleklerine soruyor. Bilmesine rağmen beni gördüler mi, görmediler Allah'ı. Onlar diyorlar ki seni görmediler Allah. La vallahi ma ra'avk. Cenab-ı Hak ferman buyuruyor. Gale feyekulu keyfe lev ra'avni. Eğer onlar beni görse idiler ne olurlar? Şimdi Allah'ı görseydik ne olurduk? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peşinden gider Allah delisi olurduk. Allah aşık olurduk. Ayakta zakir, rükûda zakir, secdede zakir. Her dem ve daim Allah'la beraber huzuri bir hayat yaşardık. Melekler diyorlar ki Gâle yekulûne lev ra'avke kânû, eğer seni görse idiler eşedde leke ibadeten, Allah'ım sana daha şiddetli ibadet ederlerdi. Bak, seni görse idiler sana daha çok ibadet ederlerdi. Şimdi daha çok ibadet etmenin ölçüsü nedir? Günde bir sayfa okuyan ona mı çıkacak? Normal okuyan hüzünlenerek ve ağlayarak mı okuyacak? Gece yatağından çıkamayan kendini yataktan dışarıya atıp el aman el aman diye feryat figanla Cenab-ı Hakk'a kendini sevdirmeye mi çalışacak? Daha şiddetli ibadet. Daha şiddetli ibadet.
Bir yerde Allah hakkı ve hukukunu koyduğunuz zaman karşısında insanın idraki, aklının bütün havsalasının alacağı şey, kalbinin bütün ihatasıyla alacağı şey, bütün letaifiyle alacağı şey şudur. Beni yoktan var eden Allah'a bütün mevcudiyetim, bütün mevcudiyetim, bütün külliyetiyle feda olsun. İşin zirve noktasında bu var. Efendimiz Habbab İbni Eret'in bir sualine şöyle söylüyor. Sizden önce gelen topluluklar, sizden önce gelen topluluklar Allah'a iman ettiler, Allah'a imanlarından vazgeçsin diye işkencelere uğradılar. Diri diri arenalarda arslanlara atıldılar, imanlarından vazgeçmediler. Testereyle ikiye kesildiler, imanlarından vazgeçmediler. Diri diri toprağa gömüldüler, ateşe atıldılar, kaynayan yağın içine atıldılar, imanlarından vazgeçmediler. Bakın siz, sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden cennete girivereceğinizi mi zannediyorsunuz? Bu bir hakikat, bu bir hakikat. Yani bu yol uzaktır, bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var Yunus'un söylediği gibi. Cennete gitmek o kadar kolay değil. Cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil. Ama işte ciddiyetle yaklaşma, Allah'a daha şiddetli ibadet etme. Bunun altını doldurma. Bazen hak dostları eline tesbih alıyor. Ben Allah'ı seviyorum, ben Allah'ı seviyorum, ben Allah'ı seviyorum. Ben Rabbimden razıyım, ben Rabbimden razıyım. Cenab-ı Hakk'ın onun üzerindeki nimetlerini görüp şükrünü eda edememenin iki büklümlüğünü yaşıyorlar. Yani bunun altını doldur. Bütün marifet, bütün ilimler, her şey bunun altını doldurma üstüne kuruludur. Allah'ı bilmemiz nispetinde ona sevgimiz artacak, saygımız artacak, ibadetimiz artacaktır. Başka ne yaparlar? Ve eşeddeleke temciden, sana daha çok temcid ederler. Seni daha çok överler. Daha çok la ilahe illallah derler. Daha çok elhamdülillah derler. Ve eksere leke tesbihan, seni daha çok tesbih ederler. Sonra Cenab-ı Hak soruyor. Kullarım benden ne istiyorlar? Allah'ım kulların senden cennet istiyorlar. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki onlar cenneti gördüler mi? Biz cenneti gördük mü? Biz cenneti görmedik. Cennette ne var? Yani cennette ne yok? Gözün görmediği, kulağın duymadığı, insan aklına ve kalbine gelmeyen şeyler ve daha nicelerinin bizi beklediği bir mekandır. Cennette ihtiyarlanmak yoktur. Cennette susamak, cennette uykusuzluk, yani insanı yıpratacak manadaki şeyler yoktur. Sadece zevkini arttıracak ve iştihasını arttıracak manasındaki şeyler vardır. Aynı anda binlerce yerde bulunma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la konuşma, Hazreti Musa ile konuşma, Hazreti İsa ile konuşma. En sevdiğin insanlarla sohbeti yaranlar ve cananlar etme.
Akabinde kainatın sahibinin sohbetine belki iştirak etme. Rü'yetini görme. Ondan Kur'an dinleme. Bakın cennetin sınırsızlığı var. Allah diyor ki cenneti gördüler mi? Görmediler. Ya görselerdi? Bak cenneti görselerdi melekler diyorlar ki ona kavuşmayı daha çok arzular, ona ulaşmaya daha çok istek gösterirler. Bir zamanlar bir hadisi nakletmişti Ahmet Bayram Hoca. Bir tane mücahit harp esnasında düşmanlara saldıracak, bir ara uyuyor. Uykusunda cennete girmiş. Ona diyorlar ki Huri-i'ni git bul. Gidiyor bir yere, Huri-i'ni arıyorum. Ha sen filanca mısın? Evet Huri-i'in ileride. Gidiyor böyle çadırları aşağı aşağı aşağı. En son muhteşem bir yere giriyor. Başımı uzattım diyor. Güzelliğinden çadırın içinde gözümü açamıyorum. Sen filanca mısın dedi. Evet dedim. Ben seninim ama sende dünya kokusu var dedi. Dünya kokusunu ölmek suretiyle atıp geleceksin. Şehit olacaksın. Adam diyor ki uyandım, hadiseyi naklediyor. Ondan sonra düşman saflarına daldım, daha artık duramazdım. Cennetten bir şeyin gösterilmesi adamın başını döndürüyor. Gönenli Mehmet Hoca Efendi diyor ki cennetten şu fakire diyor ufacık bir şey gösterdiler de dünyaya karşı hiçbir arzum ve iştiyakım kalmadı. Bak cennet böyle. Sonra ne istiyorlar? Cehennemden sana sığınıyorlar Allah'ım. Peki cehennemi gördüler mi? Cehennem nasıl bir şeydir? En hafif ayağın altına konan bir ceviz büyüklüğünde ateş parçası gibi beyni fokurdatıyor. Aslında cennet Allah ne tür lütuflarda bulunabilir mekanıdır. Cehennem Allah'ın ne tür cezaları vardır mekanıdır. İkisi de birisi celali, birisi cemali tecelligahtır. Cehennemi gördüler mi? Görmediler. Ya görselerdi? İşte ilk baştaki hadis, yemeği içmeyi bırakır, dağ başlarına çıkar, feryat feryat sana sığınırlar. Şimdi Cenab-ı Hak ondan sonra diyor ki siz şahit olun ki ben onları bağışladım. Cenab-ı Hak diyor ki feyekulu feüşhidukum enni gad gafertu lehum. Ben onları bağışladım. Yekulu melekun minel melaiketi fihim fulanun leyse minhum innema ca'e li hacetin. Şimdi Cenab-ı Hak ben onları bağışladım diyor ya, bakın Allah'ın adının anıldığı meclise gelenler Allah diyor ki ben bağışladım. Meleğin biri diyor ki Allah'ım içlerinde filanca başka bir amaçla oraya geldi. Bakın camiye girdiniz, bir sohbet meclisine girdiniz, bir zikir hatmesine oturdunuz yahut büyütelim evimizde Kur'ani bir sohbeti televizyondan, radyodan dinliyoruz. Allah'ım bizi bir cemaat, bir topluluk kabul buyur. Bu zikir halkası eyle dedik ve Allah da kabul etti. Şimdi melek diyor ki farklı bir amaçla onlar orada bulunuyordu. Cenab-ı Hakk'ın cevabına bakın. Hadis alimleri diyorlar ki işte en ümitlendiğimiz hadis. Gale Allah diyor humül cülese la yeşka bihim celisu.
Allah diyor ki onlarla oturanı şaki eylemem. Onların hatırına onları da affettim. Farklı bir rivayet. Onların hatırına onları da affettim. Bakın Allah adının anıldığı mekana geleni Allah affedeceğine dair vaatte bulunuyor. Bir şeyle bitireyim. Şimdi geçmişte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adına, bütün peygamberler adına, mesela Bediüzzaman Hazretlerinin ruhaniyatına Bitlis'te, Isparta'da, Van'da, Urfa'da mevlidler okutulurdu. Bir ara Ankara'da okutuldu. Şimdi bu mevlitlere Malatya'dan bir tane hacı amca iştirak ediyor. Şimdi onun da 5-6 tane çocuğu var, asgari ücretle geçinen bir insan. Bir tane abi diyor ki Isparta'ya gittik diyor. Ya hacı abi dedim, sen fakirsin, fakr-ı zaruret içindesin, çocukların da çok. Niçin kendini zorlayıp buraya geliyorsun? Biliyorum ki çok zorlanıyor. Bir sene dişini sıkıyor, yol parasını biriktiriyor, belki küçücük ekmek birkaç zeytin idare edip gelip gidiyor. Şöyle biraz gerideydik. Bana dedi ki şöyle caminin önündeki kalabalığı gösterdi. Abi dedi, sen de biliyorsun ki ben bunlara layık değilim. Ama hadis var ya, ben inanıyorum ki Allah bunları affedecek. Ben de dedi içlerinde olmak için geliyorum. Bakın, affolmak için camiye gitme. Affolmak için Allah adının anıldığı bir sohbet meclisine gitme. Affolmak için bir araya gelme. Sahabenin tabiriyle gelin imanımızı tazeleyelim derler. Vel asri okur dağınırlar. Yani Cenab-ı Hak imandan hissemizi ziyade eylesin. Sünnet-i Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam hissemizi ziyade eylesin. Yani gelmek için, gitmek için geldiğim şu fani dünyada ballar balını bulup, imanda terakki edip, cennete ehil hale gelip öyle gitmekle Allah bizi şereflendirsin. Allah'a emanet olun efendim.